Merhaba, bu videoda Dreamweaver'da C S S hazırlama işlemlerini göstereceğim. Hatırlarsak Dreamweaver'da hazırlamış olduğumuz sayfalar için istediğimiz zaman kullanmak üzere şablonlar oluşturmuştuk. Bu şablonları da C S S olarak tanımlamıştık. Ee, böylelikle site içi stillerle ilgili değişiklik yapmamız gerektiğinde tüm sayfaları tek tek değiştirmek yerine sadece C S S'te değişiklik yapılarak bütün sayfalarda, e, değişikliğin gözlemlenmesi sağlanmaktaydı. Bu da bizim işimizi oldukça kolaylaştırmaktaydı. C S S'i, e, Dreamweaver'da sağ taraftaki panelden, C S S stilleri panelinden rahatlıkla ekleyip kontrol edebiliriz. Ayrıca, e, aşağıda özelliklerde C S S sekmesinden de, e, yeni hedef, e, yeni kuralları tanımlamamız mümkün. Öncelikle bir metin yazalım H iki başlığında. Bu yazdığımız H iki başlığına bir C S S tanımlamak istersek seçimi yaptıktan sonra C S S özelliğinden hedeflenen kural kısmına geliyoruz. Burada öncelikle yeni satır içi stili göstereyim. Burada yeni satır içi stili seçip, e, yan taraftan hızlıca özellikleri seçebiliriz. Mesela rengini ayarlayalım. Şimdi bu yaptığımız değişiklik kod bölümüne dönüp baktığımızda H iki etiketinin yorum aralığında oluşacaktır. Bu bir stil parametresi içinde yazılmış ve özelliği de buraya yazılmış bir şekilde. Bu tabii ki, e, ta-, sayfa içerisinde, e, kodları ayrı ayrı değerlendirmek istediğimizde yapılacak satır içi bir C S S değerlendirmesidir. E, eğer sayfanın tamamında geçerli olacak bir, e, C S S kodu tanımlayacaksak bunu head etiketi içerisinde açılan stil etiketi içerisinde yapmamız gerekiyordu. Bu da genel bir C S S olarak, e, geliyordu karşımıza. Şimdi bu işlemi gerçekleştirelim. Yine, e, aşağıdaki özellikler panelinde C S S seçtikten sonra yeni C S S kuralı ve kuralı düzenle diyoruz. Karşımıza bir pencere çıkıyor. Seçici türü, e, sınıf seçici olabilir, kimlik seçici olabilir, etiket ya da birleşik etiketlerden oluşan bir seçici yazabiliriz. Burada ilk başta biz H iki etiketine bir, e, stil uygulayacağımız için H iki, e, etiket seçilmesi gerekiyor. Eğer imleç oradaysa zaten etiket buraya direkt gelecektir. E, gelmezse klavyeden yazabiliriz ya da aşağı doğru açılan listeden etiketi, e, bulup seçebiliriz. Aşağıda kural tanımlama yalnızca bu belgeyi işaretliyse çalıştığımız sayfa üzerinde head'in arasına stil etiketi açıp C S S kodlarını onun, onun aralığına yazacaktır.
E, tamam dediğimizde bir pencere gelecek karşımıza. Bu pencerede H iki için C S S kuralı tanımlama işlemleri gerçekleştiriliyor. Sol tarafta kategorilendirmeler yapılmış. Yazım, arka plan, blok, kutu, kenarlık, liste, konumlandırma, uzantılar, geçiş gibi seçenekleri var. Ne tür bir C S S özelliği ekleyecekseniz bu kısımdan seçebilirsiniz. Mesela sadece renkle ilgili bir işlem yapacaksanız yazımı seçip sağ tarafta, yan tarafta açılan özelliklerden color kısmını seçebilirsiniz. Evet, tamam dediğimizde e, panelde de görüyoruz. Stil içerisinde bir H iki nes-, e, özelliği eklendi. Aşağıda da bu H ikinin, e, H ikiye uygulanan özellikler, C S S özellikleri listelenecek. Color listesi burada gözüküyor. Rengi de mevcut. Buradan da değişikliği yapabiliriz istersek. E, silebiliriz ya da etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Düzenleyebiliriz tekrar. E, şuradan mesela tekrar düzenlemeye basarsak yine biraz önceki pencere açılacaktır. Onun üzerinden de değişikliği yapmamız mümkün. E, tasarımda zaten ön izlemeden direkt yansıyor. E, H iki etiketine uygulanan stilin, e, sayfadaki H iki başlıklarına uygulandığını görebiliyoruz. Kod kısmına dönüp baktığımızda söylediğimiz gibi head'in arasında bir stil etiketi açılıyor ve stil etiketi içerisinde, e, C S S kuralları sıralanıyor. Öncelikle bir H iki etiketi ve buna renk özelliğinin şu değeri verilmiş şeklinde ifadeyi görebiliyoruz. Sayfamızda ne kadar H iki etiketi varsa bunların hepsini, e, yansıyacaktır bu çalışma. Mesela bir daha yazalım. Normal paragraf şeklinde yazdık. Şimdi bu yazdığımızı seçip başlık etiketi ne H iki etiketine dönüştürürsek yine rengi mavi olarak gelecektir. Ee, burada herhangi bir değişiklik yapmamamıza rağmen stil hmm, olarak H T M L kodlar arasında bir değişiklik yapmamıza rağmen head'in arasında yazılan H iki etiketi özelliğinden dolayı rengi mavi olacaktır. Ne kadar H iki etiketi varsa hepsi mavi olarak gelecek.
Aşağıda yeni C S S kuralından devam edelim. Yine yeni C S S kuralı, kural düzenle diyerek bu sefer bir e, sınıf seçici ayarlayalım. Sınıf seçici ile mesela bunun green ismini yazabiliriz. İstediğimiz bir isim kullanabiliriz burada. Ee, tamam dediğimizde yan tarafa yine nokta green, yani nokta sınıf seçici olduğunu gösteriyor. Ve e, green için C S S kural tanımlaması ekranı geliyor bu karşımıza. Ee, yine buradan mesela rengi seçip bu sefer yeşil bir renk seçelim. E, tamam diyelim. Bu sınıf seçiciyi tasarım alanında istediğimiz e, etikete uygulayabiliriz. Mesela burada hazır H iki etiketi var. Bu H iki etiketine uygulamak istersek seçimi yaptıktan sonra özelliklerden hedeflenen kural kısmına geliyoruz. Burada sınıf seçiciler sıralanmış olacaktır. Green'e tıkladığımızda bu sefer rengi yeşil olarak dönüşecek. Koda dönüp baktığımızda e, class'ın green olduğu H iki etiketinde gözüküyor. E, aslında H iki etiketi yukarıda mavi renkli olarak ayarlanmıştı ama burada class green olarak sınıf belirlediğimiz için e, green isimli seçicinin özelliklerini alacaktır. Burada da tek bir özellik var. Renk özelliği. Bunu uyguladı. Sınıf seçici istediğimiz etikete uygulayabiliriz. Mesela aşağıda paragrafla devam etmiş. Paragrafın da aynı şekilde e, class green şeklinde e, sınıfı ayarlanmış. Yani normal yazmaya devam etsem e, burada yeşil yazmaya devam edecek. Paragraf green. Şimdi koda gelelim. Bunu silelim. Buraya bir tane div ekleyeceğim. Şimdi yine e, yeni C S S kuralı tanımlamadan devam edelim. Kuralı düzenle diyoruz. Bu sefer kimlik seçiciyi gösterelim. Kimlik seçici de e, yine sınıf seçicilere benzer ama mantıken e, tasarım ekranında sadece bir kere e, kullanılan özellikler yazılır. Mesela bir kutu tanımlayacağız. Kutunun arka plan rengini değiştirmek istiyoruz. Yani bu div olarak eklediğimiz kısmın. Evet, tamam dedik.
Şurada bakın kutu isminde bir C S S geldi. Yine pencere kutu için C S S kural tanımlaması, kural tanımlaması penceresi geliyor. Arka planı e, buradan mavi seçtik. Evet, yeterli. Tamam dediğimizde e, evet, gördüğünüz gibi burada paragrafa uyguladı. E, şimdi imleç neredeyse direkt oraya uygulayacaktır. Bunu koddan silelim. Bu kısmı sildim. Div'e uygulamak istiyorum ben çünkü. Ee, div'i seçtikten sonra aşağıda div'in özellikleri var. Sınıf ve div I D şeklinde geliyor. Burada eğer class tanımlaması varsa o class tanımlamasını div'e uygulayabiliriz. Ayrıca bir kimlik tanımlaması varsa o kimlik tanımlamasını da bu div I D'den seçebiliriz. Kutu isminde bir kimlik tanımlamıştık. Koda bakarsak, koda dönüp tekrar bakalım. İşte kutu, arka plan rengi yeşil. Şimdi tasarıma tekrar döndüm. Div'i seçiyorum. Aşağıdan da div I D kısmından kutuyu seçtiğim vakit bu kutunun arka plan renginin mavi olduğunu görebiliyoruz. Buna ayrıca işte bir sınıf da ekleyebiliriz. Green sınıfını eklersek e, yazı da yeşil renkte olacaktır. Kodu incelediğimizde hem I D hem class, yani hem kimlik hem sınıf seçicinin aynı anda uygulanabildiğini de görüyoruz bu durumda. Ee, burada C S S uygulamaları bu şekilde devam ediyor. Mesela compound, yani birleşik bir C S S yazmak isterseniz, mesela yeni bir tane div tanımlayalım. Bunun içerisinde ki yazılanlar da yine H iki etiketiyle yazılsın. Şimdi normalde e, yukarıda tanımladığımız H iki etiket, etiketinden geliyor bu mavi durum. E, body etiketi içerisinde olduğu için bütün H iki etiketleri mavi olacak şekilde geleceğini söylemiştik. Şimdi bu kısmı değiştireceğiz. E, bu divin içerisinde bir H iki etiketi şurada görebiliyoruz. E, sıralamayı etiket seçiciden. Şimdi bu etiketin sadece divlerin içerisindeki H iki etiketlerine uygulanacak bir kural olarak tanımlamamız mümkün. Kuralı düzenle diyoruz burada. Pardon, yeni e, C S S kuralı. Şimdi kuralı düzenle diyeceğiz. E, burada compound, yani birleşik seçime dayalı bir, e, bir e, C S S kuralı yazılabilir. E, eğer imleç orada işlem yapacağımız yerde ise zaten etiketleri direkt getirecektir. Body içerisinde div, div'in içerisindeki H iki etiketlerine bu kuralı uygula. Eğer bu şekilde gelmiyorsa ya da farklı bir konumda çalışıyorsak kendimiz de klavyeden yazabiliriz. Div boşluk H iki şeklinde yazdığımızda bu e, belgede div e, etiketlerinin arasında bulunan H iki etiketlerine tanımlayacağım kuralı uygulayacaktır. Mesela diyelim ki işte arka plan hmm, şey sadece renk düzenleyelim. İşte kırmızı olsun. Tamam dedik. Evet, bakın direkt değişti. Şu üçü de H iki etiketi olmasına rağmen hepsinin farklı e, kurallar tanımlayarak değiştirebiliyoruz. Koddan incelediğimizde div etiketi içerisindeki H iki etiketini de buradan yine e, görmemiz mümkün. Aşağı doğru indiğimizde bakın div etiketi, divin içerisindeki H iki etiketi. Eğer bu kural tanımlanmamış olsaydı yukarıdaki kod geçerli olacaktı. Yani mavi renkli yazmaya devam edecekti. Compound yani birleşik e, stilleri de bu şekilde e, yazabiliyoruz. E, şöyle bir tane P etiketi içerisinde yine H iki etiketiyle yazalım. Web tasarım yazdık. P, P'nin içerisine alalım bunu. Bir bakalım. Evet, şimdi e, yine birleşik işlemlerden bahsedeceğim. Yine kuralı düzenle diyorum. Mesela bir etiket e, ya da sınıf seçici e, ya da kimlik seçiciyi e, birleştirerek kullanabiliriz. Mesela e, bu kısımda compose yazalım yine. P nokta yellow diyelim.
Evet. Bu p nokta yellow için bir C S S kural, kuralı tanımlaması ekrana geliyor karşımıza. Burada nokta e, class anlamına gelecek e, ve e, yellow isimli sınıfa e, sınıfın uygulandığı paragraf etiketlerinde rengi mesela e, sarı yapacak. Şöyle bir sarı olsun. E, evet dedik. Şimdi burada kod kısmına dönüp P etiketine bir sınıf uygulamamız gerekiyor. Mesela burada e, sonradan eklediğimiz P etiketine e, sınıfımızı uygulayalım. Yellow sınıfımızı. Evet, P etiketi içerisinde yellow sınıfı. Dönüp baktığımızda e, H iki şöyle bakın yazıyoruz. Web tasarım. Buraya yazdığımız e, yellow sınıfı içerisinde yazılmış işlem. Burası direkt H iki olmuş. Şunu silelim. Evet, şöyle bakarsak P sınıfı içerisinde P etiketi içerisinde bir tane sınıf var. Yellow sınıfı ve bu sınıfa da e, sarı isimli tanımladığımız, yellow isimli tanımladığımız kural e, uygulanmış oldu. Şurada gördüğümüz gibi. Yani e, compound etiketlerle etiket etiketi birleştirebiliriz ya da etiketle e, sınıf ya da etiketle kimlik e, birleştirme gibi işlemleri de yapılabilir. Burada son yaptığımız işlemle etiketle sınıf seçiciyi birleştirdik. E, sınıf seçicisi yellow olan P etiketlerinde bu işlemi gerçekleştirecek. Başka herhangi bir P etiketinde bu işlem gerçekleştirmez. Normalde yazdığımda bir P etiketi, web tasarım, ikisi de P etiketinde yazılmış. Koddan bakalım. Bu da P, bu da P ama yukarıdaki yellow e, sınıfında olduğu için onun özelliği değişik. Şimdi e, stilleri bu şekilde ekleyebiliyoruz. Değiştirmek ya da düzenlemek istersek paneli hızlı bir şekilde kullanabiliriz. Mesela ben burada green etiketli green isimli e, sınıf seçicinin özelliğini değiştirmek istiyorum. Özellik ekle diyebilirim bu kısımdan. Ekleyeceğim özelliğin karşılığını biliyorsam direkt ekleyebiliriz. Mesela font size, fontun yüksekliği on altı piksel ya da diğer e, boyutlandırmalardan kullanabilirsiniz. Yeşil isimli kısma uygulayacaktır direkt.
otuz iki biraz daha, evet bakın. Ee, önündeki boşluğa tıklarsam ya da şu kısımdaki devre dışı bırak etkinleştire tıklarsam bu özellik görünmeyecektir, kapatılacaktır. Ama tekrar aktif hale getirmek istersem buna tekrar basmam gerekiyor. Düzenlemek istersem stili düzenleden ya da yine buradan değiştirebiliriz. Ee, ya da silmek istersek bu stili özelliğini seçtikten sonra stil C S S özelliğini sil seçeneğini e, basabiliriz. Şu an bu sayfada yüklü olan tüm C S S kodları geçer, e, gözüküyor. Geçerliğe basarsak imleç neredeyse onunla ilgili C S S özelliklerini gösterecektir. Bu da işinize yarar bir özellik. Ee, şuradan sayfadaki tüm özellikleri de görebiliyoruz. Stil etiketi içerisinde görünen C S S kodları bunlar. Ee, bir diğer özellik de buradan değişikliği yapabiliyorsunuz. Bir diğer özellik de yeni bir C S S kuralı tanımlamak istiyorsunuz. Mesela yeni C S S kuralı, kural düzenle. Burada body etiketine bir kural tanımlayalım. Kuralı bu sefer yeni stil sayfası dosyası olarak tanımlayacağız. Bunu seçtiğimiz ve tamama bastığımızda stil sayfasının kaydedeceği yeri soruyor bize öncelikle. Evet, buraya stil isminde bir dosya seç yazdık, ismini yazdık. Kaydet dediğimizde önce belgeyi kaydetmemiz gerektiği söylendi. Evet, kaydetmedik çünkü. Şimdi e, pencere geliyor. Body için C S S tanımlama kuralı. Burada mesela arka plana resim ekleyelim. Renk ekleyelim. Şöyle soluk bir renk olsun. Evet. Ve e, direkt uygulandığını, sayfaya uygulandığını görebiliyoruz. Eğer e, ha, harici olarak bu şekilde sayfaya eklersek C S S kodlarını, kaynak kodunun yanında C S S kaynak C S S kodunu da görebiliyoruz. Buraya tıkladığımızda e, harici sayfayı e, özelliğini özelliklerini burada görebiliyoruz. Sadece body etiketine bir arka plan rengi ekledik. Bunu burada bu şekilde görmemiz mümkün. E, dosyayı kaydetmemiz gerekiyor. Üzerindeki yıldız bunu gösteriyor. Tasarıma tekrar dönelim. E, buradaki kodu da incelersek harici C S S'leri e, yine head aralığında link etiketiyle dahil ediyoruz. Şuradaki link etiketiyle dahil ediliyor. Bu sayfayı kaydedelim öncelikle.
İsim önemli değil. Evet. Evet, bakın stil ismini vermiştik. Stil C S S dosyası e, bu sayfaya dahil edilmiş durumda gözüküyor. Nerede? Head aralığında, yani stille e, etiketin hemen altında ya da üstünde çıkabilir bu. Sayfada bir başka stil e, dosyasında olduğunu gösteriyor. Yan tarafta panelden de zaten bunu görebiliyoruz. Bu bizim stil etiketimizin arasındaki stiller. Şu ise sonradan dahil ettiğimiz harici stiller. Stil e, dosyası ve buradaki stiller. Sadece body stili var. Eklemeler yaparsak burada görüntülenecektir. Evet, C S S e, özellikleri Dreamweaver'da e, bu şekilde tanımlanıyor e, ve düzenlemesi, tekrar eklemesi, düzeltmesi, düzeltme işlemlerinde C S S panellerini kullanarak hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Bu e, dersimizde bu şekilde. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere.